Bravo Nurullah. Tekrar anlatabilirim anlar. Atlatıyorsun bak. Hadi bakalım. Dinlendin mi? Tekrar var.
Özel bir sporcumuzu ziyarete geldik. Kendisi Türkiye Şampiyonası'na Antalya'ya gidecek yakın bir süreçte. Daha önce ulusal başarıları olmuştu. İnşallah bu noktada da kendisini sonuna kadar destekliyoruz. Bizim sporcumuz olmasından gurur duyuyoruz. Bir özelliği daha var Nurullah'ın. Aynı zamanda Zile'den spor yapmak için, yüzmeyle ilgili çalışmalara katılmak için hafta içi belli günlerde buraya geliyor annesiyle babasıyla birlikte. Üniversitemizin tesisleri onlara ev sahipliği yapıyor. Bu anlamda biz üniversitemize, özellikle de tabii ki ailemize başta olmak üzere sonsuz minnettarız. Özel çocuklarımızı her alanda her zaman geliştirmek, kaynaştırmak ve onlarla ilgili olarak başarılarıyla gurur duymak en büyük hedefimiz, hayalimiz. Yine kendisine Antalya yolunda başarılar diliyorum. Eminim ki madalyayla dönecek ve ziyarete gelecek.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle bugün Nurullah yavrumuzu ziyaret etmek, antrenmanını izlemek için buraya geldik. Yavrumuz Zile'den üniversitemize haftanın 2 günü antrenman için geliyor. Üniversitedeki hocalarımız eğitimlerine katkı sağlıyor. 11 Aralık'ta da Türkiye Şampiyonası'na katılacak. Ben Nurullah'a başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. İnşallah madalya aldığı zaman da yine kendisini kutlayacağız burada. Tebrik ediyorum kendisini. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle de ben bugün de kutluyorum.
Evet, evet de ben Üzme Türkiye kazandım. Üzme. Sonra ben müziği kazandım. Üzme kazanacağım. Sonra de gitti önce otel atanlarla ben de önce başlayacağım, kazanacağım hem de Üzme Türkiye başlayacağım.
Biz sana inanıyoruz.
Evet.
Kazandığın neler oldu? Hangi şampiyonlukların var?
Türkiye.
Türkiye şampiyonu.
Ben Türkiye'de
Okul yarışlarında Türkiye şampiyonu.
okul işini de otelde sinirli başıma sağ olun, de var olun, yokum sağ olun.
Nurullah 5 yaşında. Altı temizlendikten sonra kendisi çok seviyordu suyu. Ve başladığımızda tabii ki 3 sene hocamız şey yapmadı, makarnayı çıkartmadı. Bütün tekniği, her şeyi öğretti. 3 yıl sonra Nurullah'tan makarnayı çektiğinde Nurullah güzel bir şekilde kurbağa stilinde yüzmeye başladı. Kendi yeteneğinle, yani kurbağa stili ayrı bir, en zoru aslında. Ve Nurullah bunu başardı. Bugüne kadar geldi. Dereceleri de çok güzel şu anda. Hala devam ediyoruz.
Anne olarak gurur duyuyorsunuz o zaman.
Ya ayrı kendinin özgürce yaptığı bir şey Nurullah. Sevdiği, yani hiç kimsenin müdahale etmeden yaptığı, özgürce suyun altına girip yüzdüğü, özgür. Kimseye bağımlı olmadan özgürce yaptığı bir şey.
Evet. Ben Spor Bilimleri Fakültesi'nin öğretim üyesiyim. Hasan Erdem Mumcu ismi. Nurullah'la birlikte 3 yıldır birlikte antrenman yapıyoruz. Burada üniversite uzmanlık eğitimi derslerimizle birlikte Nurullah sporcumuzu normal bizim kendi sporcularımızla birlikte yarıştırıyoruz. Antrenmanları onlarla birlikte yaptırıyoruz. Karma bir eğitim modelinde eğitim gösteriyoruz. Bu sayede dereceleri şu anda Türkiye derecesine, birinciliklerine yaklaştı. İnşallah 11 Aralık'ta da Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye derecesi bekliyoruz.
Şu an elde ettiği madalyalar neler efendim?
Okul sporlarında 15 kez katıldığı diğer branşlarda da kurbağalama dalında 15 kez Türkiye şampiyonluğu var. En son geçen sene Türkiye ikincisi oldu. İlk defa katılmıştı. Bu sene Türkiye şampiyonasına gönderiyoruz tekrardan. İnşallah birinci olacak bu sefer.
Ben Mustafa Sürem, Nurullah'ın babasıyım.
Nurullah 2011 yılından beri yüzme sporuyla uğraşmakta. 2015 tarihinden itibaren okul sporlarında, 2017'den itibaren de kulüp yarışlarında kulübümüzü ve şehrimizi temsil etmiştir. Kendisi gerek okul sporlarında gerekse kulüp yarışlarında özellikle kurbağalama branşında Türkiye birincilikleri olan Down sendromlu özel bir sporcudur. Bu başarısında en büyük pay hiç şüphesiz annesine aittir. Çünkü ben işim dolayısıyla antrenmanlara çok fazla katılamasam da annesi yaklaşık 70 kilometrelik mesafeden geliyoruz. Antrenmanlara kendisi Zile'de, Tokat'a, Tokat merkeze ve üniversitedeki havuzumuza Nurullah'ı getirerek bu şekilde antrenman yapmasını sağlamakta. Buradaki öğretim üyesi öğretmenlerimiz nezaretinde antrenmanlarını yapıyor ve aynı zamanda akademik derslere de Nurullah girerek oradaki öğrencilerimizle birlikte yüzme antrenmanlarını ve özellikle de kurbağalama branşında onlara örnek teşkil etmektedir.
Kaç çocuğunuz var efendim?
Nurullah'ın bir abisi ve bir ablası da var. 3 çocuğumuz var. Onlar da aynı şekilde abla ve abisi de her konuda Nurullah'a destek çıkmaktadırlar. Ailecek biz bu sporun içerisinde bulunuyoruz. Her konuda Nurullah'a destek olmaya çalışıyoruz.